Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam bugün yine noktalama işaretlerinden devam ediyoruz değil mi?
Aynen öyle Recep. Noktalama işaretlerine devam ediyoruz kaldığımız yerden. Seni bilgilendirmeye, seni aydınlatmaya devam edeceğim.
Çok teşekkürler.
Ama sadece seni mi? Sadece seni değil.
Arkadaşları da hocam.
Evet, hem 7. sınıfa hem de ne yapıyorum Recep? LGS'ye hazırlıyorum noktalama işaretlerini anlatarak.
8. sınıf.
Evet Recep, ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Noktayı anlattım, virgülü anlattım. Şimdi en çok hata yapılan ve en çok karşımıza çıktığında ne yapacağımızı bilemediğimiz noktalama işareti olan noktalı virgülle devam ediyorum Recep. Evet Recep, noktalı virgülle devam ediyorum. Noktalı virgül nerelerde kullanılır ayrıntılarıyla veriyorum. Arkadaşlar, noktalı virgül 3 yerde kullanılır. Zorlamayalım, dördüncüsünü çıkartmaya çalışmayalım. Sadece 3 yerde kullanılır ve bu 3 yer bizi fazlasıyla tatmin edecek ve işimizi görecek Recep. 1. Cümle içerisinde virgülle ayrılmış tür ve takımları birbirinden ayırmak için kullanılır. Tür ve takım derken grup yapıyorum cümle içerisinde. Bir grubum var, ondan sonra başka bir grubum daha var. Benim bu iki tane grubu birbirinden ayırmak için daha önce virgül kullandığım ya da daha sonrasında virgül kullandığım takım ya da grup yaparken işte bu iki takımın, iki grubun tam ortasına noktalı virgül kullanıyorum.
Evet hocam. Çok güzel.
Nasıl yani? Örnek üzerinde görelim. Anlam bilgisinde sözcük, cümle, paragraf. Dil bilgisinde fiil, zarf konularını göreceğiz. Bu cümlede iki tane grup var Recep, öyle değil mi?
Nedir hocam o gruplar?
Anlam bilgisinde görülen konular, dil bilgisinde görülen konular diye iki tane grubum var. Ne yaptım ben?
Evet.
Daha önce virgül kullandım. Anlam bilgisinde sözcük, cümle, paragraf derken aralarına virgül kullandım. Dil bilgisi derken de fiil, zarf sözcükleri arasında da virgül kullandım. Benim iki tane takımım var, iki tane grubum var. O zaman ne yapıyorum biliyor musun Recep? Tam bu iki grubun ortasına iki grubu birbirinden ayırmak için ne yapıyorum Recep?
Ortak.
Noktalı virgül kullanıyorum. İkinci kullandığım yer, ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri. İki tane cümle var. Bir cümle geldi, peşinden ikinci bir cümle daha geldi. Ama ben bunun tam ortasına virgül kullanacağım. Kullanamıyorum. Neden? Çünkü birinci cümlenin ya da ikinci cümlenin içinde başka bir görevde kullanıldı virgül.
İşte böyle durumlarda noktalı virgül kullanıyorum.
Ha, hocam virgül kullanıldığı için mi?
Örnek üzerinde görelim Recep. Daha önce virgül kullanıldı, virgül başka bir görevde kullanıldı.
Evet.
İki tane sıralı cümle var Recep. Ne yapıyorum? İşte bu iki sıralı cümlenin arasına normalde virgül kullanacaktım. Ama ne yapıyorum? Daha önce ya da ikinci cümlede virgül var diye bu iki sıralı cümlenin ortasına noktalı virgül kullanıyorum.
Noktalı virgül. Evet hocam.
Örnek, çantasını, ceketini aldı, telaşlı bir şekilde çıktı. Çantasını, ceketini aldı. Çantasını virgül ceketini aldı. Virgül kullandım mı Recep?
Kullanmışız hocam.
Kullanmışım. O zaman ne yapıyorum? İkinci cümle geliyor. Bak, telaşlı bir şekilde dışarıya çıktı. Ben normalde bu ikinci cümle başlamadan önce virgül kullanacaktım. Ama daha önce virgül kullandım diye tam oraya noktalı virgül kullanıyorum. Evet, seni iyi tanıyorum. Sen benim arkamdan konuşmazsın cümlesine baktığımda evet dedi, virgül kullandım mı Recep evetten sonra? Seni tanıyorum dedim, cümlem bitti. Sonra peşinden ikinci cümle geliyor. Sen benim arkamdan konuşmazsın dediğimde de ikinci cümle geliyor. İşte daha önce virgül kullandım diye tam bu araya ne yapıyorum Recep?
Noktalı virgül hocam.
Noktalı virgül kullanıyorum. Noktalama işaretlerini öğrendim. Noktayı, virgülü, noktalı virgülü nerede kullanacağımı biliyorum cümlesi geldi. Öyle mi Recep?
Evet.
Noktalama işaretlerini öğrendim. Birinci cümlem mi?
Evet hocam.
Noktayı, virgülü, noktalı virgülü nerede kullanacağımı biliyorum. İkinci cümlem mi?
Bu da ikidir.
Ama ikinci cümlemin içerisinde virgül kullandım mı? Kullandım. O zaman tam bu ikisinin, iki cümlenin ortasına noktalı virgül kullanıyorum. Bakalım son örneğimize. Ben geldim, sen gitmişsin. Sen geldin, ben çoktan gitmiştim.
Bu çok olur hocam.
Böyle olur değil mi Recep?
Evet.
Evet, ben zaten hep böyle olur diye bu örneği verdim. Ben geldim, sen gitmişsin. Birinci cümlem. Sen geldin, ben çoktan gitmiştim de iki tane cümle. Ama dikkat edecek arkadaşlar diyecek ki ama hocam ben geldim de bir cümle. Bu da bir cümle. Orada niye virgül kullandık? Arkadaşlar anlamca bağlantılı ilerliyor. Ben geldim, sen gitmiştin. Sen geldin, ben çoktan gitmişim. Burada iki farklı anlam örgüsü var. İşte onun için ben anlam örgüsünü ikiye ayıran yere noktalı virgül koyuyorum. Yani ben geldim, sen gitmişsin. Sen geldin, ben çoktan gitmiştim cümlelerini bu şekilde ayırıyorum. Noktalı virgülün kullanıldığı üçüncü yer. Arkadaşlar burada biraz zorlanıyorlar ama inanın çok kolay değerli arkadaşlar. Hiç zorlanmayacaksınız. Bakın örnekleri verdiğimde çok net bir şekilde anlayacaksınız.
Evet hocam.
Diyor ki özneden sonra eş görevli sözcükler sıralanmışsa özneden hemen sonra noktalı virgül gelir. Şimdi örnek üzerinde gösteriyorum. Diyor ki şimdiki gençler telefonu, bilgisayarı, tableti elinden düşürmüyor.
Çok güncel bir örnek verdim bu arada.
Hocam bence artık yanlış bir örnek çünkü şimdiki yaşlılar da düşürmüyor.
Gerçi doğru. <laughs> Doğru söylüyorsun Recep.
Aynen öyle.
Artık şimdiki insanlar mı diyelim oraya, genelleyelim mi?
Aynen öyle hocam.
Şimdiki gençler telefonu, bilgisayarı, tableti elinden düşürmüyor.
Evet.
Elinden düşürmeyen kim Recep?
Gençler hocam.
Şimdiki gençler, öyle değil mi Recep?
Evet.
Şurası benim öznem, öyle değil mi? Şimdiki gençler.
Doğrudur.
Pekala, öznem var. Özneden sonra diyor ki peş peşe sözcükler sıralanırsa ve aralarında da virgül kullanmak gerekirse. Bakıyorum şimdi. Telefonu demiş değil mi?
Evet.
Tableti, bilgisayarı elinden düşürmüyor derken de virgül kullandım mı Recep?
Kullandım.
Kullandım. İşte o zaman özneden sonra noktalı virgül kullanırım Recep.
Çok güzel hocam.
Covid, grip, SARS, kolera gibi bulaşıcı bir hastalıktır örneğine baktığımda bulaşıcı bir hastalık olan ne diye soruyorum özneyi bulmak için.
Sevgili Covid hocam.
Covid, öyle değil mi Recep?
Evet.
Covid benim öznem. Pekala, özneden sonra peş peşe sıralı sözcüklerde gelmiş mi? Grip, SARS, kolera gibi bulaşıcı bir hastalık derken tekrar virgül kullanmamı gerektiren bir durum ortaya çıktı mı?
Çıkmış gibi duruyor.
Çıktı. İşte o zaman özneden sonra noktalı virgül kullanırım Recep. Recep, noktalı virgülü anlattım. 3 maddeyi detaylı bir şekilde verdim. Anlamadığın, bana sormak istediğin bir şey var mı?
Yok hocam.
Peki Recep, sana çok teşekkür ediyorum anladığın için.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Ne yapıyorum? Bir sonraki noktalama işaretimle devam ediyorum.
İki nokta demişiz hocam.
İki nokta dedik ve iki noktayı açıklıyorum arkadaşlar. İki nokta nerelerde kullanılır? 1. Kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Yani ben öyle bir cümle söyleyeceğim ki o cümleden sonra da onunla ilgili örnekleri sıralamam gerekecek ve sıralayacağım. O zaman ne yapıyorum? Örnekleri sıralamadan hemen önce cümlenin bittiği yere iki nokta koyuyorum. En sevdiğim meyvelerden bazıları şunlardır dersem Recep, örnek vermemi gerektirecek bir durum ortaya çıktı, öyle değil mi?
Geliyor hocam belli ki.
Ve peşinden de örnekleri veriyor muyum? Muz, elma, portakal diyor muyum?
Diyorum hocam.
Diyorum. Heh, işte o zaman iki nokta kullanmam gerekecek. Nereye? Cümlenin sonuna. Örneklerden hemen önce iki nokta kullanıyorum. İki noktanın kullanıldığı ikinci yer Recep, kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Arkadaşlar sınavlarda bu ikisini sürekli böyle aynı yere koyuyorlar ki öğrenci fark etmesin, hemen bir hata yapsın diye. Ama ben size bu konuyu net bir şekilde açıklıyorum. Siz hata yapmayacaksınız. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Örnek üzerinde açıklıyorum. Diyor ki sınavda en çok soru çıkan dersler. Ben bir şeye örnek mi vereceğim yoksa bir şeyi açıklayacak mıyım?
Açıklayacaksınız gibi duruyor hocam.
Öyle değil mi? Açıklayacağım. Bir şeyin örneğini vermiyorum. Bu bir örnek değil. Ben size sınavlarda en çok soru çıkan dersleri açıklıyorum.
İşte bu bir açıklama cümlesidir ve peşinden de açıklamam geliyor. Türkçe, matematik, fen bilimleri şeklinde açıklıyorum, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
O zaman ne yapıyorum? Açıklamanın hemen öncesine, yani açıklama yapılacak cümlenin sonuna iki nokta koyuyorum. Diyorum ki sınavda en çok soru çıkacak dersler diyorum ve iki noktamı kullanıyorum. Başka bir örnek, bize hep şu öğüdü verirdi dediğimde ben bir örnek mi vereceğim, bir şey mi açıklayacağım? Bir şeyi açıklayacağım, öyle değil mi Recep?
Açıklayacaksınız hocam.
O zaman peşinden de öğüt geliyor. Ne olursa olsun yalan söylemeyin diye bir açıklama geliyor. O zaman bu açıklama öncesinde ne yapıyorum? İki nokta kullanıyorum Recep.
3 mü diyoruz?
Geldim üçüncü maddeme. İki noktanın kullanıldığı üçüncü yer. Nedir o Recep biliyor musun? Edebi eserlerde, edebi eser deyince arkadaşlar böyle hani edebi eser de neymiş şeklinde bir itirazda bulunacaklar ya da hiç bilmediğim bir kavramdan bahsediyor bu Mustafa Hoca diyecekler. Arkadaşlar edebi eser masal, tiyatro, roman, hikaye, anı gibi ve benzeri yazarlar tarafından, usta yazarlar tarafından kaleme alınmış eserlere biz edebi eser diyoruz.
Süper. Evet. Usta yazarlar tarafından alınması, ele alınması önemli mi hocam?
Yani çok usta olmasa da yazarlar tarafından diyeyim o zaman Recep.
Olur.
Çünkü sen de bir şeyler yazasın var gibi hissettim.
Var hocam ve usta gibi hissetmiyorum kendimi.
Hani usta gibi hissetmesen de kendini yazar gibi hissediyorsun ama ben onu hissettim Recep.
Var hocam, içimde var.
Bekleyip görüyoruz bakalım nasıl bir edebi ürün ortaya koyacaksın. Hadi hayırlısı bakalım.
Hocam örnekte de zaten benim eserden var gibi bir tane.
Zaten ben senin eserinden alıp bir örnek verdim Recep. Recep bugün ne öğreniyoruz hocam demiş. Ne yapmış? Edebi eserlerde konuşan kişinin isminden sonra.
Evet.
Kim konuşmuş? Recep. Ne demiş? Bugün ne öğreniyoruz hocam? Mustafa da cevap vermiş ona. Ne demiş? Bugün noktalama işaretlerini öğreniyoruz demiş. Edebi eserlerde işte bu şekilde karşılıklı konuşmalarda konuşan kişinin isminden sonra iki nokta kullanılır.
Müthiş bir esere benziyor hocam. Çıksa da okusak.
Evet, hadi bakalım. Sabırsızlıkla bekliyoruz. İki noktanın kullanıldığı dördüncü yer Recep. Doğrudan yapılan aktarmalarda aktarılan söz ya da yazıdan önce kullanılır. Bak, kim bir şey söylemiş, biri bir şey söylemiş. İşte o iki ne yapıyorum? Tırnak içine alıyorum, öyle değil mi Recep?
Evet.
İşte o tırnak içine almadan önce iki nokta kullanıyorum. Örnek, çocuk şöyle dedi. Sen bizim Kahramanmaraşlılaştıramadıklarımızdan mısın?
Hocam çocuk bunu eminim söyleyememiştir.
<laughs> Evet ama söylemiş Recep, bak diyor ki ne demiş?
Yazmıştır ancak.
Sen bizim Kahramanmaraşlılaştıramadıklarımızdan mısın demiş. O zaman ne yapıyoruz Recep?
Kahramanmaraşlılaştıramadıklarımız.
Çocuk şöyle dediden sonra iki nokta kullanıyorum. Ve beşinci maddem Recep, bunu Arkadaşlar yazı içerisinde pek denk gelmeyecekler. Nerede? İnternet sitelerinde işleri varsa internet site linklerinde kullanılır diyoruz. Nedir o? HTTP diyor. Sonra ne yapıyor Recep? İki nokta kullanıyor.
Evet.
Sonra internet adresi geliyor.
Hocam YouTube'a girerken zaten bununla karşılaşıyorlar.
Aynen öyle Recep. Altıncı ve son maddeyi de açıklıyorum. İki noktayı da böylelikle tamamlamış oluyorum Recep. Nedir bu altıncı madde? Bu altıncı maddede zaten arkadaşlarımın bildiği bir yer, sıkça karşılaştıkları bir yer. Matematikte bölme işareti olarak da iki noktayı kullanıyoruz. Ben yine her zamanki gibi riske girmedim. Öyle kolay bir örnek. 8 bölü 2 eşittir 4 derken ne yaptık burada?
Hocam müthiş.
İki noktayı kullandık. Recep öyle riskli işlemlere giremem.
Hiç hocam. Onu Ozan Hoca yapsın.
Ben Türkçe öğretmeniyim. O Ozan Hoca'nın işi. Ben böyle standart 2 bölü 1 biz sözelciyiz Recep.
Çünkü sözelciyiz hocam.
Konu anlatım kısmını tamamladık.
Evet hocam.
Şimdi ne yapıyoruz Recep?
Soru mu çözüyoruz hocam?
Soru çözerek devam ediyoruz. Soru üzerinde öğrendiklerimizi şöyle bir görelim. Ne kadar öğrenmişiz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde nokta yukarıda verilen işlevlerinin dışında kullanılmıştır diyor. Pekala yukarıda neler vermiş Recep, bakıyorum. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. Bitmiş cümlelerin sonunda kullanılır. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır demiş. Şimdi şıklarıma bakıyorum. A şıkkında diyor ki Osmanlı 16. yüzyılda dünyaya hükmetti. B. Bu yıl kış mevsimi çok sert geçeceğe benziyor. C. Atatürk 19.05.1919'da Samsun'a çıktı. D. 9.15'te havaalanında olmamız gerekiyor.
Hocam bence Adana hocam.
Neden Adana dedin Recep?
Çünkü hocam mesela diğerlerinde bu yıl kış mevsimi ya orada demiş ki hocam cümle bitmiş.
Evet bakalım o zaman inceleyelim mi Recep? B şıkkında ne demiş?
Evet hocam.
Bu yıl kış mevsimi çok sert geçeceğe benziyor demiş. Buraya noktayı koymuş. Başka herhangi bir yerde nokta görüyor muyum?
Cümle bittiği için koymuş. Yok hocam.
Görmüyorum. O zaman ne yapıyorum Recep? B şıkkını ne yaptım? Eledim çünkü var. C şıkkına bakıyorum. Atatürk 19.05.1919'da tarihlerin yazılışında kullanılır demiş.
Evet hocam.
Bak burada gördüm değil mi Recep? Ne yapmış?
Var hocam.
19.05.1919 derken burada da kullanılmış. Bunu da eledim. D şıkkına bakıyorum. 09.15'te havaalanında olmanız gerekiyor derken saat ile dakika arasında da kullanıldığını görüyorum. Öyle değil mi Recep?
Aynen öyle hocam.
Ama Osmanlı 16. yüzyıl derken ıncı inci sıra sayılarda kullanılır diye yukarıda bir madde olmadığı için benim sorumun doğru cevabı A şıkkıdır arkadaşlar.
Süper hocam.
Ne yapıyoruz Recep? Başka bir soruyla devam ediyoruz. Bu cümlede numaralanmış yerlerden hangisine noktalı virgül getirilmelidir diyor Recep. Okuyorum soruyu, diyor ki sosyal bir varlık olarak yaşayan aşıklar toplumda gördüğünü, işittiğini, yaşadığını sazı eşliğinde dile getirir, toplumun beğenisine sunar. Böyle bir cümle var elimde. Dikkat ettiysen bak nasıl gidiyor. Sosyal bir varlık olarak yaşayan aşıklar Toplumda gördüğünü, işittiğini, yaşadığını.
Eş görevler.
Evet, burada hep eş görevli sözcükler değil mi Recep?
Evet hocam.
Şimdi o zaman eş görevli sözcükse toplumda gördüğünü virgül, işittiğini virgül, yaşadığını sazı eşliğinde dile getirir, toplumun beğenisine sunar.
Yaşadığını. Yine virgül hocam.
Şimdi sazı eşliğinde dile getirir dedim. Cümlem bitti, öyle değil mi Recep?
Bitti hocam.
Başka bir cümle geliyor peşinden. Toplumun beğenisine sunar. İkinci cümlem geliyor mu Recep?
Evet.
Geliyor. Daha öncesinde virgül kullandım değil mi?
Doğru.
O zaman ben bu iki sıralı cümlenin arasına normalde virgül koyacakken virgül kullanıldı diye buraya ne yapıyorum? Noktalı virgül getiriyorum. İşte benim sorumun doğru cevabı böylelikle ne çıktı Recep? Denizli, yani dördüncü yer.
Denizli hocam.
Bu son sorumuz olsun. Bu virgülle ilgili bu güzel soruyu da çözdükten sonra konumuzu tamamlamış olalım. Bu metinde virgül numaralanmış görevlerden hangisiyle kullanılmamıştır diyor. Birinci göreve bakıyorum. Sıralı cümleleri birbirinden ayırırım. İkinci görev, uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtirim. Üçüncü görevim, eş görevli kelime ve kelime gruplarını birbirinden ayırırım. Dördüncü görevim de diyor, anlama güç kazandırmak için tekrarlanan sözcükler arasına girerim diyor.
Süper.
Evet Recep, şöyle bir metni okuyalım bakalım hangi görevlerde kullanılmış, beraber tespit edelim.
Hocam demiş ki insanlar yaşamının ilk yıllarında hep mutluluğu, huzuru, mükemmeli arıyor. Bunlar olmadığında sanki dünyanın sonuymuş gibi üzülüyor, kendini mahvediyor. Gençler böylesi durumlarda yaşlılar kadar dirayet gösteremeyip güçlükler karşısında ne yapacağını bilemiyor ve yanlış yönlendirmelerin, yanlış arkadaşlıkların tuzağına çok rahat bir şekilde düşebiliyor demiş.
Şimdi hangi görevlerde kullanılmış ben inceliyorum. Diyor ki mutluluğu, huzuru, mükemmeli arıyor demiş.
Eş anlamlı, eş görevli.
Öyle değil mi Recep? Bak neyi arıyormuş? Bir, mutluluğu arıyor muymuş?
Arıyor.
İki, huzuru arıyor muymuş?
Arıyor.
Sonra da mükemmeli arıyor muymuş? Bunlar eş görevli sözcükler mi Recep?
Evet.
Hemen aşağıya bakıyorum Recep. Yanlış yönlendirmelerin, yanlış arkadaşlıkların derken şurada da gördük mü Recep?
Gördük.
Eş görevli sözcük. O zaman ne yapıyorum Recep? Üçüncü görevin varlığını tespit ettim. Öyle değil mi Recep?
Evet.
O zaman benim C şıkkım elendi. Devam ediyor cümle. Diyor ki bunlar olmadığında sanki dünyanın sonuymuş gibi üzülüyor. Tamamlandı, öyle değil mi? Sonra diyor ki kendini mahvediyor. Peşinden de ikinci cümle geldi mi?
Sıralı cümle yani.
Evet, bu bir sıralı cümle. O zaman ne oldu Recep? A şıkkı da elendi. Sıralı cümleleri birbirinden ayırırım demiş. Aynen öyle, o görevde de kullanılmış. Hemen Recep diyor ki gençler böylesi durumlarda yaşlılar kadar dirayet gösteremeyip o güçlükler karşısında ne yapacağını bilemiyor şeklinde uzun bir cümle var. Uzun bir cümlenin öznesi olan gençler sözcüğü var burada ve gençler sözcüğünü ne yapmış Recep?
Evet.
Özne olarak burada kullanmış. Bu özneden sonra da virgül geldi mi?
Geldi hocam.
Geldi.
2.
Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtirim diyor B şıkkında. Bu da elendi, öyle değil mi Recep?
O da gitti.
Ne kaldı geriye bana Recep? D şıkkı, yani anlatıma güç kazandırmak için yapılan tekrarlardan sonra kullanılır. Yani şöyle oluyor. Akşam, yine akşam, yine akşam, her dem bu göllerde bir kamış olsam denilen işte <laughs> bu şiir çok meşhur şiirlerden biridir.
Hocam dertlendiniz mi? Ben anlamadım.
Türk Dil Kurumu'nun internet sitesinde de aynen bu örnek geçer. Ne yapıyor Recep? Diyor ki akşam, yine akşam, yine akşam diyerek anlama güç kazandıran işte bu tekrarlardan sonra virgül kullanılır.
Hocam şey de olur mu? Mesela bir örnekte ben vereyim.
Ne olur mu?
Yine Türk Dil Kurumu'nda var mı bilmiyorum ama şey mi dostum virgül yine yangınlar virgül yine ben. Olur mu?
Ama aynı kelimeyi tekrar etmesi lazım.
Doğru, olmaz hocam.
Olmadı değil mi Recep?
Bu benim örneğimi seven arkadaşları yorumlara bekliyorum hocam.
Arkadaşlar yorum yazın. Bak o kadar örnek verdi Recep. Sorumuzun doğru cevabını tespit ettik.
Denizli.
D şıkkı benim sorumun doğru cevabı. Çünkü tekrarlanan sözcük olmadığı için böyle bir görevde yoktur diyorum.
Süper hocam. O zaman hocam bugünlük bu kadar mı diyoruz?
Evet Recep, bugün bu kadar yeterli ve biz ne yapacağız? Daha sonraki derslerde arkadaşlarla noktalama işaretlerine kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.
Devam edeceğiz. Süper. Arkadaşlar bu bir önceki video zaten noktalama işaretleriyle alakalıydı. Bundan sonraki videolarda bir iki video da öyle olacak. Bunların tamamını birlikte izlerseniz süper olur. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hocam hoşça kalın.
Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.